Birsay, try with trust.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Birsay Otomotiv Bostancı Şubesi'ndeyiz. Bir aracımız var. Aracın arıza tespitini yapacağız. Doğru diagnoz bugün nasıl yapılıyor size beraber göstermiş olacağız. Motor arıza lambasının yanma sebebi dört yüz tane dört yüz ve üzeri arıza kodu vardır. Bunun için motor arıza lambası yanar. Motordaki önemli olan bu arızanın araç için ne kadar tehlikeli olduğunu tespit etmek. Normal şartlarda aldığınız kötü yakıttan dolayı da motor arıza lambası yanar. Motordaki piston kırılması veya büyük bir hatadan dolayı, hayati riskten dolayı da motor arıza lambası yanabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bunun için de doğru olan şey doğru arıza tespit cihazıyla tam olarak bütün aracın tabiri caizse M R'ını çekip ona göre bakıp doğru tamiri ve doğru teşhisi yapmak. Aslında her aracın kendine has cihazı var. Orijinal ekipman olarak kullanılan. Bir de bunun yanı sıra Bosch ya da Autel gibi universal cihazlar mevcut. Universal cihazlarda da tabii e, günceli yakalamış olan, sürümü en iyi olan, e, online kodlamaları yapabilen cihazları tercih etmek lazım. Biz bu araca cevap verebilmemiz için Autel cihaz kullanacağız. Bu yetkili servislerin kullandığı orijinal cihazdan hem pratik hem de aynı e, kriterlerde online kodlama yapabilen, onun haricinde online olarak Mercedes'e bağlanabilen bir cihaz. Bugün kontrol edeceğimiz araç Mercedes. Mercedes olduğu için bu cihaz bizim için gayet iyi olacak. Cihazın birçok özelliği var. İçeride bağlantısını yaptıktan sonra, oku tuşuna bastıktan sonra direkt şasi numarasını tanıyor ve araca doğru olan, araca uygun olan yazılımı buluyor. Daha sonradan araç üzerindeki bütün sistemlerin taramasını yapacağız. Burada aracın markasını seçtik. Şimdi şasi numarasını okuyacağız. Şasi numarasını direkt okudu. Okuduktan sonra aracın modeli geliyor. Kaç model? Benzinli, motor kodu, e, şasi numarası. Sonra okeyledikten sonra aracın kontrol üniteleriyle ilgili iletişime geçecek. Elektronik sistemlerin hepsini gözden geçirecek. Güncel, gözden geçirdikten sonra bizi yönlendirecek cihaz. Arızanın nerede olduğunu ve motorun hangi kısmına onarım yapmamız gerektiğini yönlendirecek. Bizim için bir e, nevi kılavuz olacak.
Şimdi arıza tespitinde bulduğu şu gördüklerinizin hepsi araca has arıza kodları. Gördüğünüz üzere ikinci ateşleme bobini ile ilgili hata vermiş. İkinci silindirde tekleme tespit etmiş. Yakıt basıncı düşük. Yanma teklemesi. Aslında şu gördüğünüz bir, iki, üç arızanın hepsinin sebebi bir. Tek arıza sebebinden dolayı üç tane arıza kodu girmiş. Sistemde yakıt basıncı düşük, daha önceki arıza olmuş olabilir. Şimdi bu arızayı raporla deyip hangi kilometrede yaptığının detaylarını görebiliriz. Daha önce yapılan kontrolleri görebiliriz. Bu arızaları silebiliriz. Silip tekrar yapmaktansa şimdi aracı çalıştırıp arızanın geçici mi yoksa kalıcı mı? Yani şu an araçta bu arıza mevcut mu değil mi onu tespit etmemiz lazım. Çünkü bazen e, araçlarda şu tarz işler oluyor. Yakıttan dolayı e, bazı problemlerle karşılaşıyoruz. Kötü yakıttan dolayı araç tekliyor ya da oksidasyondan dolayı, nemden dolayı bu tarz problemler oluyor. Geçici bir arıza oluşabiliyor. Bu arızaya göre bakıp bobini değiştirmek tam net bir onarım olmaz. Onun için şu an aracın arızalı olduğundan emin olmamız lazım. Kılavuz da bizi yönlendirecek ama yönlendirdiği zaman e, diagnoz sistemi çok uzmanlık gerektiren bir şey. Bir arızayla ilgili bir arızanın oluşumunda altında on tane arıza kodu çıkabilir. Bunlardan bir parça on arızaya da sebep olabilir yazılımsal olarak ya da e, yanlış yönlendirebilir. Mesela emisyon sistemi çok tehlikeli bir sistem. Bir arıza, bir arıza e, yani tek bir parça, bir tane sensör bütün sisteme arıza verdirtebilir. Kirlilikten de olabilir. Kablo, mesela bu araçlarda en çok rastladığımız şeylerden bir tanesi oksidasyon, kablo geçirmemezliği. Bunu cihaz sizi doğru yönlendirmesi ve cihazı da doğru okumanız lazım. Doğru okuyamazsınız. Ee, yetkili servis demeyeyim aslında da bazı ustaların yaptığı gibi sistemde on tane parça var, hepsini at, yenisini koy, araba elbette olacak. Ama soruna sebep olan tek parça. O tek parçayı ölçüm teknikleriyle doğru cihazla bulup nokta atışı yapmak lazım. Diagnoz sistemi, motor arıza sistemi bin dokuz yüz doksandan beri var. Araçlar ne zaman elektronik sistemlere, elektronik beyinlere geçti, bu sistem başladı. Daha önceden araç üzerindeki elektronik yapı aracın yüzde onuna tekabül ederken bin dokuz yüz doksanlarda günümüzde iki bin yirmilerde, iki bin yirmi ikilerde yüzde seksenine tekabül ediyor. Silecek motoru bile elektronik artık. Cam mekanizmaları elektronik, aynalar elektronik, yani araca elektronik bilginiz yoksa kesinlikle müdahale edemezsiniz. Doğru elektronik bilgisi için de daha önceden tamirci diye bahsettiğimiz eski ustalar sesinden dinlerlerdi ya, şimdi bunu sesinden dinlemeyle işi çözemezsin. Sadece sesini dinleyeceksin. Buna ihtiyacın var. Onun yanı sıra elektrik bilgine ihtiyacın var. Elektrikçi olacaksın, elektronikçi olacaksın ve mekatronik diye bir e, yeni bir kavram girdi. Elektronik ve mekaniğin beraber işletim sisteminden bahsediyor. Bununla ilgili kesinlikle bilgi sahibi olman lazım. Yoksa cihazın verdiği arızadaki bütün parçaların hepsini atarsın, yenisini koyarsın. Günümüzde zaten bütün parçalar pahalı. bin, iki bin, üç bin, beş bin, iki bin liraya çözebileceğin bir e, arızayı bir bakmışsın ki yirmi bin liraya mal olmuş. Gereksiz yere parça değiştirirler. Aracı çalıştırıyoruz. Araçta motor arıza lambası aktif. Bu arıza çok önemli bir, e, bu işaret çok önemli bir işaret. Basit şeylerden dolayı da yanabilir. Motor için çok tehlikeli, e, büyük masraflara sebep olabilecek, sizi yolda bırakacak şeylerden de yanabilir. O nedenle bu arızayı çok göz ardı etmemek lazım. E, bu arıza sizi güvenli sürüşünüz için kesinlikle en kısa sürede kontrol edilmesi gereken bir arızadır. Bu aracı çalıştırdık. Gaza bastığımızda şimdi bunda tekleme tarzında bir sorun var. Arıza cihazı zaten doğru arızayı tespit etti. Dedi ki ikinci silindirin ateşleme sisteminde bir problem var. Bujiden mi kaynaklı, bobinden mi kaynaklı? Şimdi kontrol edeceğiz. Onları test edeceğiz. Daha sonra da gerekliyse yeni parçaları kullanıp aracı onaracağız. Bobinlerin fişlerini kontrol ettik. Aracın şimdi bobinini söküp kontrol edeceğiz. Bobinlerin fişleri sağlam. Bu arada arızaları sileceğiz. Arızaları silip bakacağız. Başka bir arıza oluşuyor mu? Bu arızaların kaçı geçici, kaçı kalıcı. Eğer bobindeki arıza devam ediyorsa ki gördüğünüz gibi alet tekliyor zaten. Ondan sonra bobinini değiştireceğiz ve aracımızı onarmış olacağız. Şimdi arıza tespitinden aracı atölyeye onarıma alacağız.
Diagnoz cihazıyla tekrar arızaları sildik. Soketleri kontrol ettik. Bakın ikinci silindirdeki ateşleme hatası bobinden dolayı kaynaklı ve devam ediyor. Bu aracın bobinini değiştireceğiz. Ondan sonra arızalarını sileceğiz. Tekrar kontrol edeceğiz. Aracımız onarılmış olacak bu esnada. Yani e, yakıtla ilgili, hattıyla ilgili problem var, şudur budur. Orada beş tane arıza gösterdi. Hepsine birden silmeden müdahale edersek bu sefer e, bizi tercih etmenizin bir anlamı kalmaz. Yetkili servisten aynı kalitede hizmeti verip daha uygun maliyete yapmak bizim görevimiz. Firmamızın mottosu doğru tamir, doğru fiyat.
Birsay, try with trust.